Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Özgürce ASMR'ye hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, şimdi videoma başlamadan önce Özgürce ASMR'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi bir isim saymacaya daha başlıyoruz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi bir isim saymaca yapmaya başlıyoruz. Evet, evet, çok değerli bir arkadaşımız aylardır bekliyordu ve bugün anca müsait olabildim ve evet Semanur, evet Semanur için, evet Semanur için özel bir isim saymaca daha yapmaya devam ediyorum. Evet, isim saymaca yapmaya başlıyorum. Evet Semanur, seni çok beklettim ama kusura bakma çünkü çok yoğunum biliyorsunuz. Çünkü hem çalışıyorum hem yani çok yoğunum, hem çalışıyorum hem de çok meşgul birisi olduğum için ancak şimdi müsait oldum ve onun için kusura bakma ve şimdi senin için özel olarak bir isim saymaca yapmaya başlıyorum Semanur. Evet değerli takipçilerim, şimdi bir isim saymaca yapmaya başlıyorum. Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet, hoş geldin. Hoş geldin Semanur, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Seni çok beklettim Semanur. Çok özür dilerim senden, çok kusura bakma Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hoş geldin. Çok Arkadaşımız Semanur, çok beklettim inan ki aylardır beni Semanur bekledi, isim saymaca yapacağım diye bekledi. Ona beni takip ettiği için ve tüm videolarımızı beğendiği için Semanur'a çok teşekkür ediyorum ve ona saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum Semanur. Semanur, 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 sana çok teşekkür ederim. Çok iyi bir takipçimsin ve çok iyi bir izleyicimsin Semanur. Senden çok özür diliyorum inan ki Semanur, hiçbir fırsatım olmadı, yeminle bak gerçekten söylüyorum Semanur. Sana çok teşekkür ederim takibin için ve videolarımı izlediğin için Semanur, sana çok teşekkür ederim Semanur. Ve günaydın, günaydın, günaydın Semanur, günaydın, günaydın Semanur. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar Semanur. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hayırlı sabahlar Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hayırlı sabahlar Semanur. İyi akşamlar Semanur, iyi akşamlar, iyi akşamlar Semanur. İyi akşamlar, iyi akşamlar Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. İyi akşamlar Semanur. İyi geceler, iyi geceler Semanur. İyi geceler, iyi geceler Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. İyi geceler Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. İyi geceler Semanur. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Semanur. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Semanur. İyi uykular, iyi uykular Semanur, iyi uykular Semanur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Semanur arkadaşımız beni aylardır bekliyordu. Gerçekten ondan çok özür diliyorum. Semanur, gerçekten hiçbir yani fırsatım olmadı. Bak hem çalışıyorum hem dizi film Dizi film çekimlerine olduğu zaman gidiyorum. Şimdi bir de kendim tekstil dokuma işine de başladım. Bir de bu YouTuber'lık işini de yapıyorum. Onun için gerçekten hiçbir zamanım yoktu ve şimdi fırsatım oldu. Zaten evde de ben çok kalabalık bir ailem olduğu için, yani kalabalık dediğim için ufak oğlum falan olduğu için, yani şimdi fırsatım oldu ve sana bu videoyu özel olarak isim saymacayı yapıyorum Semanur. Sana iyi izlemeler ve sana tekrar yine çok özür dilerim seni beklettiğim için ve isim saymacına devam ediyorum Semanur. Bak Semanur, Semanur, Semanur ve isim saymacına devam ediyorum Semanur. Selam, selam, selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur, hoş geldin. Hoş geldin. Çok iyi, sıkı takipçim Semanur, hoş geldin. Hoş geldin Özgürce ASMR'ye. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce ASMR'ye. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hoş geldin Semanur. Günaydın, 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 günaydın Semanur, günaydın, günaydın Semanur. Günaydın, iyi sabahlar, iyi sabahlar Semanur, iyi sabahlar, iyi sabahlar Semanur. Semanur, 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 iyi sabahlar Semanur. Semanur, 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 iyi sabahlar Semanur, iyi sabahlar Semanur. Semanur, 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 çok iyi bir takipçim Semanur. Evet, senden çok özür dilerim seni beklettiğim için Semanur.
Evet, bu isim saymacayı senin için özel olarak yapıyorum Semanur. Sana iyi izlemeler, iyi seyirler Semanur. İyi akşamlar Semanur, iyi akşamlar Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. İyi akşamlar Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. İyi akşamlar Semanur. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Semanur. İyi geceler, iyi geceler Semanur, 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 iyi geceler, iyi geceler Semanur. Allah rahatlık versin Semanur, Allah rahatlık versin Semanur. İyi uykular Semanur, iyi uykular Semanur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Semanur arkadaşımız için özel olarak bir isim saymaca yaptım değerli takipçilerim. Beni aylardır, aylardır, aylardır bekliyordu ve anca fırsat buldum ve ben de arkadaşımız Semanur için bir özel olarak isim saymaca yaptım. Evet Semanur, sana iyi seyirler ve son kez devam edip ve videomu bitireceğim Semanur. Bu isim saymaca senin için özel olarak yapılmıştır Semanur. Selam, selam, selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Semanur. Semanur, Semanur, Semanur. Hoş geldin Semanur. Özgürce ASMR'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Semanur. Günaydın, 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 günaydın Semanur. Günaydın Semanur. İyi sabahlar, iyi sabahlar Semanur, iyi sabahlar Semanur. İyi sabahlar Semanur, iyi sabahlar Semanur. İyi akşamlar, iyi akşamlar Semanur, iyi akşamlar Semanur. İyi geceler, iyi geceler Semanur, iyi geceler Semanur.
Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin Semanur. İyi akşamlar, iyi akşamlar Semanur, iyi akşamlar Semanur, iyi geceler, iyi geceler Semanur, iyi geceler Semanur. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin Semanur. Allah rahatlık versin Semanur. İyi geceler Semanur, iyi geceler Semanur. Allah rahatlık versin Semanur. Allah rahatlık versin Semanur. Allah rahatlık versin Semanur. İyi uykular Semanur. İyi uykular Semanur. İyi uykular. Allah rahatlık versin Semanur. Tatlı rüyalar Semanur. İyi uykular, iyi uykular Semanur. İyi uykular Semanur. İyi uykular Semanur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bir isim saymacanın daha sonuna geldik. Semanur, bu videomu senin için özel olarak yaptım Semanur. Sana iyi seyirler, iyi izlemeler ve videomu burada bitiriyorum. Bu isim saymaca Semanur arkadaşımız için özel olarak isim saymaca yapılmıştır değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bu videoyu Semanur arkadaşımız için özel olarak yapılmıştır. Semanur sana iyi seyirler, iyi izlemeler. Semanur, beni daha çok, daha çok, daha çok takip etmeye ve beni tüm sevenlerine ve izleyenlerine ve tüm arkadaşlarına Özgürce ASMR'i önermeyi unutma deyip bu videomu burada bitiriyorum. Semanur, bu videoyu senin için özel olarak yaptım Semanur. Sana iyi seyirler, iyi izlemeler. Semanur, bu bir Semanur için özel olarak isim saymaca videosudur. Evet, iyi seyirler, iyi izlemeler. Bu Semanur için isim saymaca videosudur. Evet, iyi seyirler, iyi izlemeler. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Bana abone olmayı da unutmayın. Özgürce ASMR'e abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum ve yorumlarınızı da yazmayı unutmayın değerli takipçilerim, değerli İzleyicilerim, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Bu video Semanur için özel, Semanur için özel olarak yapılmıştır. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Semanur için özel olarak yapılmıştır bu video. Semanur için, Semanur için özel olarak yapılmıştır. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.